Halil abi selamun aleyküm. Her şey nasıl ya? Moralim çok bozuk ya.
Aleykümselam İbrahim, hayırdır ya, morali niye bozuk baba?
La valla Halil abi keşfetim kapanmış bütün sosyal medyalarda, yani ciddi manada böyle ne kadar emek veren boş. Yani izlemiyor abi.
Hey? Ben açarım bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
He Halil abi açarsan doğrudur. Da ben moralim çok bozuk. Yani ben yani o kadar emek boşa gidiyor yani.
Yok bir dakika ya, ben açarım kardeşim benim. Sen niye üzülüyorsun, morali bozuyorsun? Sen bütün şifreleri, hesapları bir at. Messenger'a kadar hepsini bir at. Ben açarım, sen canını sıkma baba.
He Halil abi açarsan ben size akşam e, kafam biraz yerine gelsin, bütün bilgileri bulum, hepsini Messenger'da Messenger'da atarım. Sen açarsan da moralim bozuk. Yani keşfet kapalı olduğu için ya berbat bir moralim var yani.
Ya şey diyeyim, ben açarım, tanıdıklarım var, sen niye böyle yapıyorsun ya? Ben açarım, korkma, tanıdıklarım var.
He açarsan doğrudur. Ben akşam size bilgileri atayım ama yani o kadar emek verirsen yani şey yapsın. Allah razı olsun, millet de geliyor bizden çekiyor ama işte baksan izlemiyor abi. İzlemiyor ki. Kapağı diyor, önünü kesiyor.
Bir dakika, olmadı. Şimdi sen açarsan dediğimi ben olmaz. Yani ben, sen süre hallabi açamazsan ben deyim açarım, tanıdıklarım var, moderatörüm var, yetkili var, bilmem ne var. Zaten işi yok, oturuyor tartışacak senden ha, ben yani süre ol, açamazsan bir süre. Açarsan dediğim olmuyor.
Yani Halil abi dedik moralimiz bozulmuş, gelin bir neşeyi alın, böyle bir kafam dağılsın. Değilsen ki açarım. Açamazsan normalde. Ben biliyorum açamayacağım. Ben kendim yıllardır içimdeyim. Allah'ın bakkalı sen nereden açacaksan? Açarım. Hani ben size diyeyim ki açamazsan sen de aynı böyle sunarsan ki içi bu işi de yok. Böyle tatlı tatlı bir anladı. Tatlı tatlı var ya anlatarsan bir işte moderatörüm var, şey var, neyi var? Neyi var? Ne bakkalın, Allah'ın bakkalı nereden moderatörü tanıyor, yöneticiyi tanıyor? Yeter ya.
Böyle bağırırsan marketler, groslar, dev groslar hepsi sizin canınızdır, cigerinizdir, ciciştir. Bakkal halilsin, poxizdir.
Yok Halil abi estağfurullah ya.
Yo yo aynen bilirler. Aynen öyle bilirler.